Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Gideceğimiz yer bir ada ülkesi. Bu ada binlerce yıl boyunca ormanlarla kaplıymış. Fakat adaya yerleşen insan nüfusu arttıkça ormanlardaki ağaçlar kesilerek yerlerini pirinç tarlalarına bırakmış. Tabii ormanların azalması en fazla doğal yaşamı etkilemiş. Ülkede başka hiçbir yerde görülmeyen pek çok hayvan türü yaşıyormuş. Kuşlar, bukalemunlar ve kelebekler. Sadece binlerce tür kelebeğin yaşadığı bu ülke tam bir doğa harikasıymış. İpucunda yazılanlara göre dünyanın dördüncü büyük adasına ulaşmamız gerekiyor dostum. Zarf bu ada ülkesinin başkentinde gizli.
Hemen adresleri vereyim. www.trtcocuk.com ve www.tilkitakipte.com. Yarın görüşürüz.
Dostum, haritanın yerini öğrendin. Aklına takılan tüm sorular için bu adresleri kullanabilirsin. Araştırmasını tamamlayanlar hemen yola çıksın. Yarın aynı saatte TRT Çocuk'ta buluşalım.